Özbekistan içecek fiyatlarına bakalım. Şurada onlara özel meyve suları var. Meyve suyunun fiyatı ne kadar ya, gördün mü? Hiç yazmıyordu hiçbir yerde. Meyve suyunun fiyatını bulamadık.
Ortalama karışıklar yüz lira civarındaydı ama şeyde, başka marketlerde.
Meyve suları yüz lira civarına. Kutu kolalar ne kadara denk geliyor? Kutu kolalar uygun ya. Çok ilginç bir şekilde tenekeler ee, yirmi lira falan.
Yo, şey yirmi lira civarında.
Çok iyi. Çok iyi abi.
Ama
Türkiye'de altmış lira anasını satayım.
şu, ha evet, ucuz Türkiye'den.
Plastikte plastikte yarım yarım litresi yirmi lira falan.
Türkiye'den ucuz. Yarım litresi.
Kola. Pepsi ne kadar? Pepsi yarım litre yirmi lira. Şöyle sodalar var. Mineral sodaları. bir dolar kırk lira civarında. Büyük. Lipton Ice Tea'ler var. on lira. Çok pardon, yirmi liraymış şunlar. yirmi lira. Şuradaki içeceklere bakalım. He, burada var. Meyve suları. Evet, seksen lira civarında ama yüzde yüz meyve suyu. yüzde yüz meyve suyu. Gayet uygun fiyatlar. Şu biraz pahalıymış bu. üç dolar civarında yüzde yüz. Bu yüz yirmi liraymış. Yani ne yapıyor? altmış ila yüz yirmi lira arasında değişiyor meyve suları içeriğine göre.
Daha liraya da var.
Yani şunlar uygun mesela.
Onlar nektar.
Şunlar kırk lira. Bunlar nektardır tabii. Türkiye'den bir meyve suyucu. Burada yok. Hepsi yabancı. Rus, Rus ve yerli üretim büyük ihtimal.